Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve bir o kadar da lezzetli harika bir çorba tarifim var. İsmi cennetçorbası. Hemen başlayalım. Burada yaklaşık 3-4 yemek kaşığı zeytinyağım var. Tereyağı da ilave edebilirsiniz. İsteğe bağlı. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar mısır unu ilave ediyorum. Yağ ve yaklaşık 2 dakika kadar kavuruyorum bu unu kısık ateşte. Hatta şöyle biraz daha 3 yemek kaşığına yakın mısır unu ilave ettim arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce kavuruyoruz 2 dakika kadar. Evet, unumuz kavruldu arkadaşlar. Şimdi burada bir adet doğramış olduğum kuru soğanım var. Ve bir adet patates. Şöyle büyük boy bir patates. Onu da ilave ettikten sonra tekrar bunları da biraz kavuruyoruz. Bir adet de sarımsağım var. Onu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Şöyle 2 çay kaşığı kadar tuz. Tuz ve karabiber ilavesini siz kendi isteğinize göre azaltıp artırabilirsiniz. Bunları da güzel kavuruyoruz. Şimdi sıcak su ilavesi yapacağım. Burada bir bardak da kemik suyum var. Onu da ilave ediyorum. Tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. O da lezzetli olacaktır. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evet, çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine bir kapak kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız pişti arkadaşlar. Şimdi blenderla pürüzsüz olana kadar çekeceğiz. Çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine de şöyle tereyağı, zeytinyağı ve toz biber karışımından ilave ediyoruz.
Kıvamı çok güzel oldu. Ben ilave su eklemedim. Ancak koyu olduğunu düşünüyorsanız tekrardan sıcak su ilavesi yapabilirsiniz çorbanıza arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.